İnanılmaz mutluyum. Nasıl pişiriyorlar bilmiyorum. Öyle bir uyumuşum ki yanağımda iz çıkmış. Çok güzel oluyor. Çok iyi Rusça biliyor olacağım. Hiçbir besin kilo aldırmaz. Bunu artık yıl olmuş iki bin yirmi iki. Ve çevrenizdeki insanların sizi anlamasını sağlayın. Çünkü Ay günaydın. <laughs> Şimdi ee, şeye gidiyoruz. Neye gidiyoruz ya? Ha, sahile e, havlu bırakmaya gidiyoruz yer tutmak için. Mayomu giydim. Belime de bunu bağlayacağım. Böyle. Bugün planlarım arasında otelin e, yogasına katılmak, yoga etkinliğine katılmak var. E, ve sonra spora gitmek var. <laughs> Ve yiyip içip denize girmek var. Sürekli kamerayı böyle böyle oynatıyorum. Çünkü odanın içinde annem de oluyor, babam da oluyor ve onlar videoda çıkmak istemediği için sürekli böyle böyle onlardan kaçıyorum. Hadi. <laughs> Şimdi burada e, şöyle bir şey var.
Şimdi bakalım sana.
Bu sütlü yulaf ama üzerine tereyağı koyup yiyorlar. Tamam mı?
Bakalım.
E, ben bunu geçen yıl deneyip aşırı beğenmiştim ve evde asla yulafı bu şekilde pişiremedim.
Yani
Kaşığım yok. Kaşık alayım. Evet, deniyorum. İnşallah sesim geliyordur.
yok lan. Güzel konuştuk.
Ya nasıl pişiriyorlar bilmiyorum.
Ben de
Ama böyle sadece sütün şekeri var gibi.
ben de altı
Yani şekerli bir sütle pişirmişler gibi. Ve inanılmaz güzel. Ve tereyağı aşırı yakışıyor. Yani çok güzel oluyor.
Ya var ya o, o kadar çok ediyor ki ya.
E, bu sirniki denen şey, bu lorlu bir pankek gibi bir şey.
Ama çok büyük bir gelişme var.
Şimdi sirniki yiyorum.
Ona binecek. Ona bin, ona binecek. Ona binecek.
Bunu da geçen yıl çok sevmiştim. Aşırı güzel.
Ben dedim ki Toyota'ya sattım. Yani senin bineceğin, ay pardon, e, şeyde bekleteceğin araba.
Bir de sütlü yumurta aldım. Tam bir süt ürünleri tabağı oldu.
Ben dedim bu bile bile aşağı dedim. Ama gelmesi büyük zaten.
Sütlü yulaf, lorlu pankek ve sütlü yumurta.
Osman da Osman, abi Osman garanti bütün garantinin hayatı garantini alacak diyorum yani.
<laughs> Üç farklı da içeceğim var. Kahve, çay ve portakal suyu.
Bu
Bakın flamingolar. Flamingo buralar ve bunlarlar. Şimdi probiyotiğimi içmeye odaya geldim. Ve bunu size göstermek istiyorum. Ya işbirliği falan değil zaten. Solgar'la işbirliği yapacak halim yok. Solgar'ın <laughs> Advanced Acidophilus Plus probiyotiğini içiyorum. Ve çok memnunum. Şimdi kullandığım besin takviyeleri, vitaminler vesaire hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bir tek bunu kullanıyorum. <laughs> O yüzden çok kısa bir konuşma olacak. Başka bir şey kullanmıyorum. Ben besin takviyesi olarak Ee, eğer protein tozunu sayıyorsak protein tozu kullanıyorum. Protein tozuyla alakalı bazı sorular geliyor. İşte her gün kullanmalı mıyım? Ben spor yapmıyorum, kullanmalı mıyım? Kullansam kilo alır mıyım? Falan diye. Tabii ki de bunun için şey merci ben değilim. Karar merci yani. <laughs> E, ama kullanmalısınız veya kullanmamalısınız diye bir şey yok protein tozuna. Yani e, günlük tabii ki de herkes belli bir protein miktarını almalı. Bunu isterseniz protein tozu alarak kolaylaştırabilirsiniz. E, benim kullanma amacım birazcık tat veriyor. Mesela yoğurdun içine karıştırdığım zaman onun aromasını veriyor. Hem tat için kullanıyorum hem de biraz protein arttırmış oluyorum. Her zaman bir ölçek kullanmıyorum. Bazen dediğim gibi sadece tat için kullanıyor oluyorum. E, ama hızlı, e, ama elzem değil. E, çok pahalı olanlar da var. Ben indirimde aldığım zaman bazen iki al bir öde falan oluyor. Öyle alıyorum. Dediğim gibi yani elzem değil. Kilo aldırmaz. Hiçbir besin kilo aldırmaz. Bunu artık yıl olmuş iki bin yirmi iki. Hani işte patates kilo aldırır. İşte ne bileyim protein tozu kilo aldırır. Öyle bir şey yok. Hani dediğim gibi hiçbir besin tek başına kilo aldırmaz size. Protein tozu da aldırmaz. E, kilo vermek istiyorsanız da protein tozu kullanabilirsiniz. <laughs> Kullanmayabilirsiniz. E, sadece günlük almanız gereken protein miktarını almanızı kolaylaştıracak bir araç. İsterseniz bunu tavuk yiyerek alırsınız. Hatta daha saf bir protein almış olursunuz. E, isterseniz de protein tozu almış olursunuz. İçinde aromalı birazcık şeker bulunur, karbonhidrat bulunur protein tozlarında çoğunda. Bu şekilde. İzole whey'ler de var. Bilmiyorum, ben değişik değişik markalar kullandım. E, en memnun olduğum marka çok pahalı olduğu için artık onu almıyorum. <laughs> O şekilde başka da bir e, spor için bir şey kullanmıyorum. Pre-workout vesaire kullanmıyorum. Tekrardan protein, e, probiyotiğe gelecek olursam e, bundan çok memnunum. Fiyatı biraz yüksek gelebilir ama probiyotikler arasında fiyatı en uygun olanlardan biri. Yani içinde altmış tane tablet var ve iki ay kullanıyorsunuz. Ve ben mesela bunun bir kutusunu bitirdikten sonra üç dört ay kullanmadım. Ondan sonra şimdi tekrar başladım. O şekilde yani hak ediyor diye düşünüyorum. Bu kadar. Evet, bir şey daha söylemek istiyorum bu protein tozuyla alakalı. Ben eskiden inanılmaz karşıydım. Protein tozu kullananlar sanki böyle işte e, çok zararlı ve yapay bir şey yapıyorlarmış gibi hissediyordum. Ee, ve işte yani yanlış düşünüyormuşum aslında. Çünkü e, tabii ki de içinde katkı maddesi, koruyucu vesaire oluyor. Ama yediğimiz içtiğimiz her şeyin, peynirin içinde de var koruyucu <laughs> maddeler. E, yediğiniz ekmeklerin içinde de var. E, her şeyin içinde var. O yüzden e, o kadar da korkulacak bir şey değiller yani. Protein tozları veya koruyucular. Burada da sürekli Ruslara yakalanıyorum. Herkes Rus olduğu için hiç çekinmeden konuşuyorum vallahi. Ha böyle, böyle çekeceğim. Nasıl olsa hiçbir şey <laughs> anlamıyorlar. Ama ben onların ne dediğini anlıyorum. Hadi bakalım. Çünkü Benim erkek arkadaşım Rus. Bazen anlıyorum yani. Her şeyde anlıyorum demeyeyim şimdi. Çünkü Kemal bir şey dediği zaman zor zart zor zor kalıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Bazen böyle oturuyoruz. İşte birisi hakkında bir şey söylüyor. Şöyle şöyle. Ben de anlamıyorum. İşte anlayabileceğim. E, önümüzdeki sene çok iyi Rusça biliyor olacağım. Geçen sene de aynısını demiştim. Ne yapayım, Kemal çalıştırmıyor bana. O yüzden. Sonra ben inat ettim. Duolingo indirdim bir ara öğreneceğim diye. O an, o ara bayağı ilerledim böyle. Şey falan öğrendim işte, dişim ağrıyor nasıl denir, hani biraz mesleki <laughs> cümleler falan <laughs> öğrendim. Ee, ama sonra yine bir şekilde araya final, finallerim girince bıraktım yani. <sighs> Öyle. Çok konuştum. Neyse, siz de bunu izlemek istiyorsunuz herhalde. Çok konuş falan diyorsunuz. O yüzden konuşan mutlu, dinleyen mutlu. Şimdi spora gidiyorum arkadaşlar. Ee, buranın spor salonunu merak ediyordum. Yeni yapılmış. Şimdi ona gidiyorum. Benim gittiğim spor salonunda normalde İstanbul'da bu bilek şeylerinden yok, şu cable'lı olan. O yüzden burada onu deneyeceğim için mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Çok uzun zamandır yapamıyordum spor. Çok uzun zamandır dediğim de bir hafta falan. <laughs> Şimdi bitti. Ee, yemek yedim. Sonra üstümü değiştirdim. Sonra denize girdim, çıktım. Ee, çekmişim as- çektim aslında o anları ama çekmemiş telefonum. Hani spordan sonra konuşmuştum biraz. Ve saat beş buçuk. Tahminlerime göre birazdan şezlonga yatıp uyuyakalacağım. Tam o saat çünkü. <laughs> İşte başarılı. Uyku başarılı uyundu. Öyle bir uyumuşum ki yanağımda iz çıkmış. Evet. Böyle gösteriyorum kendimi. Annem çekiyor. Ve yemeğe yetişmeye çalışıyoruz.
Hı.
Yanımda bir güzellik var.
Güzellik.
Bugün konuş. Nasıl bir süre iyi diyor.
Öyle mi? Senin kafan mı oğlum?
Günaydın. Aslında şu an ertesi gündeyiz ve ben bugün çekmek istemiyorum ama birkaç bir şey söyleyeceğim. Ee, dün spor salonuna gitmemle alakalı. Şimdi ben telefonu sabitleyeyim önce. Neyse böyle dursun. Şimdi ben dün spor salonuna gidince Instagram'a story attım ve, e, şey yazanlar oldu işte, tatilde spora mı gidilir falan diye. Şimdi bu konu hakkında bir açıklama yapmak istiyorum, basın açıklaması. Arkadaşlar, eğer spor sizde belli bir, e, seviyeye geldiyse, yani bedeniniz onu yapmanızı istiyorsa ve eğer, e, onu yapmadan kendinizi o kadar da iyi hissedemiyorsanız veya yaptıktan sonra çok iyi hissedeceğinizi biliyorsanız neden yapmayasınız? Yani tatilde olmak, e, veya yani ne bileyim, benim için tatil değil, stresli olmadığım bir alan ve stresli olmamak için spor yapmak çok iyi geliyor yani her konuda. Ve şu an benim için mesela yeni bir yerde spor yapmak, e, ya da, e, spordan çıkma acelesi olmadan spor yapmak inanılmaz keyifli bir şey. Çünkü genelde İstanbul'dayken, e, işte okulu oluyor, okul işleri oluyor, işte sushi'yi gezdirmek oluyor falan. E, sürekli bir acele içinde işte ha, bitireyim de çıkayım hadi artık falan hani, e, aceleye getirmeye çalışmadan spor yapmak çok keyifli bir şey. E, o yüzden de eğer gittiğim yerde böyle bir imkan varsa, e, yapmayı tercih ediyorum. Ama yoksa da yapmam. <laughs> Hani o da okeyim ona da. E, ama yapmak istemek absürt bir şey değil bence ve çevrenizdeki insanların da bunu anlamasını sağlayabilirsiniz. Örneğin işte şey yazanlar da oldu. Ben gitmek istesem annemler dalga geçer falan. Onlar da beni anlıyorlar ve çevrenizdeki insanların sizi anlamasını sağlıyor. Mesela dün spordan çıkınca inanılmaz enerjik ve, e, ruh halim daha iyi ve hem mental olarak hem fiziksel olarak daha iyi hissediyorken, e, onlara karşı da daha mutluyum. O şekilde. E, bugünü çekmeyeceğim. Söyleyeceklerim sadece bu kadardı bugünle alakalı. Bugünden. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Büyük ihtimalle soru cevap yapacağım. Sorularınızı şimdiden almaya başladım. Görüşürüz.